Arkadaşlar Bozbey'i bulduk. Bir deri bir kemik halde. Eyüp Belediyesi'nde Cendere yolunda bulmuşlar. Ne alaka? Ta karşıdan alıp Eyüp'e geldi. Köpek şu anda Kağıthane'de bulmuşlar yani. Kemerburgaz Eyüp Belediyesi'ne ait hayvan barınağından teslim aldık şu anda. Şu haline bak. Bir deri bir kemik. Köpeğin vücudunda ne kas ne et hiçbir şey kalmamış. Sadece kafa, kafası bile küçülmüş. Kafası bile daha büyüktü. İnşallah kısa sürede toparlarız. Tabii havalar da çok sıcak maalesef. Bütün sırt kemikleri ortada. Arkadaşlar Bozbey'i bahçeye indirdik.
Ama tekrar bahçede arkadaşlar.
Evet.
Gözdemiz bahçede. Bir deri bir kemik ama.
Evet, bir deri, bir deri bir kemik kalmış ama hala kuyruk sırtta maşallah. Hala atarı var. Ama sevgilimiz döndü bahçeye maşallah. Allah'ın adı aslan.
Dün Serbülent abi beni aradı, sevinçten havalara uçtu. <laughs>
Evet, altın çamura düşse de altındır. Yasin tabii çarşamba gelince müjdeyi vereceğim dedi. Ben onu görmedim.
Evet.
Ben direkt söyledim Bozbey'i bulduk diye. Baktım ki müjdeyi verelim diyor. Evet.
Yasin abi çıtlattı ufaktan. Serbülent abi de devamını getirdi grup.
Ben ama o arada internetten görmedim onun şey çarşamba vereceğim falan dedi. Ben atmış oldum. Sonra gördüm. Neyse götür bakalım arkaya. Bir salalım geçsin.
Hey.
Bu arada arabayı boşaltacağız.
Heyecandan abi ya.
Hadi yürü, yürü oğlum aslan.
Kral kral gel.
Biz bunu inşallah toparlarız. Havalar da çok sıcak ama yapacak bir şey yok.
Abi Yasin abi ufaktan tariflerin tüyolarını verdi. Yapacağı yemeklerin şeyleri.
Vallahi Yasin herhalde kelle paçaya devam. Kelle paça ile bunu ancak kurtarırız. Çünkü üzerinde bir, bir deri bir kemik kalmış. Bir tane kas yok, bir tane et yok. Sal bahçeye. Gel.
İpine salayım mı abi? İnşallah gider köpekler.
Yo yo, hayır hayır, hiç kimse gitmez o. Sen onu sal. Sen onu sal.
Al çekmek istiyorsan da şey al, ben de Mustang'i salayım önde.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Bozbey bahçede. Şu ipi de yerden alalım. Eke kendini yetiştirmiş ve cesur köpeğin farkı arkadaşlar. Hiç en kötü halinde bile hiç cesaretinden şeyinden dik duruşundan ödün vermiyor. Aslan oğlum benim ya. Canım benim ya. Vallahi arkadaşlar acayip Serbülent abi aradığında çok fena sevindim ya. Bütün memleket zaten seni tanıyor baba. Duruşuna hastayım senin oğlum ya. Köpek şu halde bile yay gibi arkadaşlar. Neyse tuvaletini yapsın arkadaşlar köpek. Ne zamandır arabada bekliyordu. Evet arkadaşlar, bu da bizim Hançer ve Junior Platin'in anası, büyük anne Platin'in yavrusu. Asıl simit kuyruk güzel. Hem anne Platin'e benziyor hem biraz Ahmetçikli tarafına çok güzel bir şey olmuş. Şöyle Bozbey tabi geziyor. Size şeyi göstereyim. Kafeslerin yanına güzel böyle bir yeşil böyle çim tarzında olan gölgeliklerden güzel bir güzel bir hem gölgelik hem tavuklar girmesin diye içeriye güzel bir şey yaptık. Korumalık yaptık. Bunlar da arkadaşlar Dinohan'ın enikleri. Çok güzel böyle tam tipik kangal enikleri. Şu sağdaki dişi zaten tipinden de belli. Bu eniğimiz erkek. Acayip sertler arkadaşlar ya. Şşt. Şu soldaki enin ifadesi falan, ağzı kafası çok güzel arkadaşlar ya. Ya bir de simit kuyruk. Bir de simit kuyruk falan. Şöyle uzaktan çekeyim belki dururlar. Gel. Açalım abi. Bu da paranın oğlu arkadaşlar.
Oğlum ona binmek gibi bir hata yapma.
Baran'ın on aylık oğlu. Yavru ama kalın. Bu da kalınlaşıyor maşallah.
Tüylerini dikti Serbülent abi, baksana.
Aa piçe bak. Allah Allah. Ne oluyor lan? Daha on aylık. Allah Allah. Boğuşacak şerefsiz de dayağı yemiş. İn aşağı in. Şşt, gel buraya. Gel ama. Hayır, hayır, hayır.
Bozbey.
Tamam oğlum, o daha yavru. O aptallık yaptı sana oğlum. Tamam karışma.
Bozbey.
Ama bu köpek boğuşacak içgüdüsel olarak oğlum. Tamam oğlum.
Abi hemen baksana, tüyleri dikti. Hemen Bozbey hareket yaptı.
Tamam tamam. Hayır, hayır. Hayır. Hayır.
Helal olsun Bozbey.
Evet. Enik hata yaptı. Ben daha ölmedim diyorum.
Her şekil kabadaysın sen ya.
Daha ölmedim diyor. Ama o enik o abisi. Ama enik bak daha on aylık. Evet. Hayır, hayır, hayır. Gel, gel, gel. Gel buraya.
Farz etsinler ki korktuk.
Gel.
Desinler ki yaşlı. Eski gücünde değil. Aslanım benim.
Hayır. Oo, paranın eni ne olacak ya?
Serbülent abi. Şunu şuradan çıkıp da yap.
Sarıya da biner ha.
Abi sarı buna bindi bir iki defa. Bunun gözü açıldı. Sarı buna bindi. Ondan sonra biraz kendine geldi. Ha. Geliyor yine.
Neyse gel bakalım. Gel bakalım buraya. Bak bu da bizim şeyin. Platinin yavrusu.
Ben gösterdim abi şeyde, videoda.
Çok güzel bir enik. İçerin kardeşinin yavrusu. Hançerin. Ama çok güzel olmuş. Maşallah çok güzel bir enik. Uyumlu. Tam simit kuyruk. Allah nazardan saklasın. Ha işte böyle gezin eşi eşekler. Kavga etmeyin.
Abi Bozbey diyor ki biz kimseden yemeyiz. Gel.
Tabii. Gel. Bir şeyi sal istiyorsan bırak. Dermanı bir sal geçsin. Derman kavga etmez zaten bunlar.
Abi kıskanıyor ha bizi.
Dermanı sal, dermanı.
Bozbey'in ne kadar yüksek olduğu burada daha iyi belli.
Aynen abi, kendini dikiyor ya.
Dermanı sal, dermanı.
Şu dermanı salalım arkadaşlar. Havalar sıcak arkadaşlar ya. Köpekler verdiğimiz yemekleri yemiyor. Derman da zayıfladı haliyle. Ne kadar seviyor ki. Aferin oğlum. Gel.
Bak dermanın boyuna baksana. Boz, bak.
Abi şimdi böyle daha iyi belli ederler kendini.
Neredeyse Bozbey'den yüksek ha.
Sen dur. Sen dur, sen gitme. Şunun zincirini <laughs> ayağımla basayım da arkadaşlar. Şimdi git. Şu Oscar'ı tutayım da bir çöker möker de.
Bu da bizim ufaklığımız bak. Küçük sansarı da çek. Bu da Iğdır finomuz. Bahçede en büyüğünden en küçüğüne her türlü mahlukat var.
Abi yanlışlıkla annesine sinek atlamış bunun ya. <laughs> Sineğe benziyor aynı abi, baksana tipine şeyine.
Iğdır finoları böyle oluyor.
Şekline şemaline.
Evet arkadaşlar, öbürlerini açarsak çarşı karışır. O yüzden açmayacağız ama köpek görüyor musun? Bir deri bir kemik neler yapıyor. Maşallah.
Helal olsun Bozbey sana ya. Derman sanki saygı duydu gibi abi. O Oscar cahillik yapsa da.
Sen yalnız bana bak Burak, oradan bir ip al. Dermana mermana dalarsa ayıralım. İpini al.
He.
Sen al, durdur.
Şimdi yine bir tane emniyet ipi alacağım arkadaşlar. Saymaz, Saymaz'a çöker. Ya da Saymaz'ın yanına gider, Saymaz atlar. Bozo bir şey yapar. Ayırabilelim diye. Şimdi
Bunu kafese atalım da.
oradan beri yine kabadayılığı bırakmıyorsun Bozbey.
Gel bakalım Bozo. Bozbey ya da buradan mı gidelim? Saymaz'a da dikiliyor bak. Geriden biraz çek. Geriden biraz çek. Bak ne kadar. Hala bu halde dikiliyor. Hayır oğlum yapma. Gel. Gel.
Gel. O da buranın eski kulağı kesiklerinden abi.
Burak istiyorsan git hızlıca bir şey çek. Hı. Hı. Bozoyun falan bir çek sen orada. Gel. Evet. Arkadaşlar sarı da çok irileşti. Sarı on bir aylık falan mı oldu şimdi? Yoksa on bir buçuk aylık mı oldu?
Abi yok. On buçuk aylık falan abi ya. Köpek daha Eylül doğumlu değil mi abi? Eylül ortasına doğru sanki doğdu diye biliyorum ben.
Bilmiyorum. Evet. Bozbey ilk defa görecek.
Mekanın sahibi geri geldi abi. Bebeleri pistten alalım. Yani çok seviyorum bu köpeği ya.
Evet. Sarıya baksana ne kadar büyük. Eşek kadar olmuş. Çok içine giriyorsun. Şey. Böyle. Devam.
Sen gelsen abi biraz. Bozbey gelir belki bu tarafa.
Gel.
Oo, o da o yandan Bozbey atar yapıyor. Arkadaşlar benim hakkımda güzel güzel kötü yorumlarınızı bekliyorum videonun altına. Şimdiden yazacak arkadaşlara teşekkür ediyorum. Eleştir eleştirilerinizi bekliyorum.
Bak Bozo da şeyden atlıyor.
<clears throat>
Yukarıdan çattan atlıyor aşağı.
Yine yıkmış abi o köşeyi ya.
Aynen. Oraya ne yapıyor? Bak şerefsize bak ya. Bak dolanmış. Sen nasıl bir geri zekalısın? Çık oraya. Bırak onu ipini oradan. Gel buraya. Gel buraya. Yukarı gel. Yukarı gel.
Burak şu dolunca kapat.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter herhalde. Bozbey şükür kapıda. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.
Gel yürü.
Sonra bana şantaj yapmayın.
Kangal Sisters.
Evet.
Hülya ablamız. Ablacığım ne düşünüyorsunuz?
Korku, heyecan hepsi bir arada.
Sağlam tut ama bırakma.
Yok, bırakmayacağım.
Şartlar ne olursa olsun bırakma.
Daha önce de bırakmadım. Tasmasından tut şey yaptım kafasına.
O tasma kopana kadar sen bırakma.
Hı hı.
Dur dur dur.
Öyle değil. Öyle or- oradan olmaz. Şuradan çeksene abla. Şuradan çek. Tabii ki. Dur bırakma. Sağlam tut. Sağlam.
Dur öyle kal. Bozbey. Bırakma ha, bize baksın. Bozbey. Gel oğlum. Heh, dur. Tut tut. O demin çok o demin çok güzel poz verecekti.
Kısa tut abla. Kısa tut. Şöyle dönsün.
Yasin şöyle bir çağır onu bir.
Gel buraya.
Tamam kal öyle. Ha, o, o pozisyonda kalacaksın.
Bak kısa tut. Kısa tut. Gel.
Yok çok da öyle normal tutsun.
Şu tarafına gel. Şu tarafına gel. Şöyle şuradan tut. Şuradan tut. Buz Bey. Sorun.
Dur dur dur. Şşt, sakin ol dur. Dur oğlum. Dur. Dur oğlum dur.
Eli kafasına sürme ama. Ağzını şey yapmasın. Gevşetmesin.
Tamam.
Sen biraz geriye doğru git. Kendin ipi sağlam bırakıp heh, öyle dur. Bir de
Dehşet poz ya.
sen onu tut. O sürükler onu. Tamam. Tamam sen şimdi kamerayı al. Oo, kameramız çok acemi. Çok uzak çekiyorsun. Geç karşıdan çek.
Uzak mı? Ha karşı. Ben de sizi önce bir böyle çekeyim.
Yasin alırım.
Hayır korkmuyorum ki.
Sorun.
Bak bak güzel poz veriyor hacı. Sen ne yapıyorsun? Baron.
Çok uzakta değil misin Yasin? Hülya sen onu bırak. Sen onu bırak bırak.
Sen elini kol kullanamıyorsun.
Yok şey yapmıyor yani bu başından beri Baron'a da buna karşı şey yapmadığı için.
Fark etmiyor değil mi?
Gel.
Bozbey gel.
Bir şey demiyorum. Sabaha kadar takip etme diyor. Yine atsın iyi olur. Tamam, Baron'u da bağlayayım. Gel Baron. Baron'u yakala.
Baron ağzını aç da bakmıyor ya. Baron.
Yavaş gel gel.